Merhabalar efendim. Yepyeni bir Bişey Sorcam da daha yine birlikteyiz. Ve yeni yeni konukları, yeni yeni konuları açmaya evden gerçekleştirdiğimiz bu yayınlarda sürdürüyoruz. Keyifli sohbetler gerçekleştiriyoruz. Ben öyle düşünüyorum. Umarım siz de bana katılıyorsunuzdur. Bu akşam da yine benim çok değerli bir dostum, Silivri'nin de yakından tanıdığı bir isim bizlerle birlikte olacak. Hem siyasi kimliğiyle aslında onu biliyoruz. Ama onun ötesinde sivil toplum örgütlerinde başarıyla bu yıla kadar, bu yaşına kadar çeşitli faaliyetlerde bulundu. Geride bıraktığımız birkaç yıldır da Silivri'de kurduğu Okçuluk Gençlik ve Spor Kulübü ile, Silivri Okçuluk Gençlik ve Spor Kulübü ile hedefleri neler? Yine onun kendi ağzından öğrenme şansımız olacak önümüzdeki dakikalarda. Türkiye şampiyonalarına katıldıklarını çok iyi biliyorum. Ben de birkaç tanesine onlarla birlikte gitme şansı bulmuştum. Bu Türkiye şampiyonalarında çeşitli dereceler elde edildiğini de biliyorum. Ama bunların hepsini gelin dilerseniz şimdi Tamer Bıyıklı'nın kendisinden dinlediklerini onlardan öğrenelim. Şimdi davetimizi gönderiyoruz. Buradan tamamdır. Evet. Tamer Bıyıklı'yı davet ettik. Gelmesini bekliyoruz. İyi akşamlar Tamer.
Merhaba. İyi akşamlar.
Bayağıdır da görüşemiyoruz ha. Yüzünü görünce evet. <laughs> Oldum.
Evet. Korona
Korona bizi de ayırdı. Evet. Hoş geldin yayınımıza.
arkadaşlara da merhabalar diyorum. Sevgiler sunuyorum.
Evet, zorlu bir süreç geçiriyoruz. Koronavirüsü dünya tarihinde belki de insanlığın ilk kez karşılaştığı, bu ölçüde ilk kez karşılaştığı son derece yoğun bir pandemi süreci yaşattı bizlere. Uzun bir süre evlerimize çekilmek durumunda kaldık. Artık yavaş yavaş hayat normale dönüyor ve bu normallik içerisinde spora da çok geniş yer ayıracağız. Toplumun normal hayatına bir an evvel dönebilmesi adına. Silivri'de Okçuluk Kulübü olarak bir ilki gerçekleştirdiğinizi biliyorum. İlk olarak seni tanıyarak başlayalım mı sohbetimize?
Tamer Bıyıklı, 1980 doğumluyum.
Evet.
Aslen Silivriliyim. Gümüşyaka. İlk orta öğretim Gümüşyaka'da okuduktan sonra lise öğrenimimi İzmir'de gerçekleştirdim. İzmir. Ondan sonra Ankara Harita Mühendis, Harita Kadastro Teknikerliği okudum Hacettepe. Ondan sonra askerlik, iş hayatı derken kendi şu an iş yerim var. 2014'ten beri Tamer Harita olarak Haritacılık faaliyetlerini devam ettiriyorum.
Evet, çok güzel. Hasan Otman aramıza katıldı. O da merhaba arkadaşlar diyor. Onu da göremiyoruz uzun zamandır.
Merhaba.
Ona da selamlarımızı iletelim. Sivil toplum içerisinde de çeşitli derneklerde görevler aldığını biliyorum aslında Silivri Okçuluk ve Gençlik ve Spor Kulübü'nü kurmadan evvel. Nerelerde görevler aldın?
Daha önce Savaisk Avcılar Kulübü'nün kurucu üyelerindenim.
Hı.
Aynı zamanda yönetimde yer aldım. Orada 3 sene yöneticilik görevinde bulundum. Başkan yardımcılığı, federasyondan sorumlu daha doğrusu başkan yardımcılığı görevinde bulundum. Oradaki görevimi tamamladıktan sonra Okçuluk Kulübü'nü faaliyete geçirdik. Siyasi kimlikleri söylemiyorum.
Evet.
<laughs> Siyasete pek girmek istemiyorum daha doğrusu. <laughs> İşimiz spor diyelim bu saatten sonra.
Evet, spor daha önemli. Ve SİOK GSK'da oldukça başarılı işlere imza atmayı sürdürüyor. Silivri'yi gururla temsil ettiğini ben birçok yerde biliyorum. Bunun başkanı olarak tabii ki birinci sorumluluk sende ama çok iyi bir hoca kadrosuna sahip olduğunuzu da biliyorum. Onlardan bahsedelim mi biraz?
Ben her zaman söylüyorum, bizim en büyük şansımız hocalarımız. Erol Türkekul ve Emre Göçmen hocamız. Erol Türkekul kendisi altyapıdan gelip milli bir sporcumuz.
Evet.
Bu işin gerçekten profesörü diyorum ben ona.
Evet.
İşi layıkını yapıyor ve işini gerçekten çok severek yapıyorlar hocalarımız. Bizim en büyük kazancımız onlar. Onlar sayesinde bugüne kadar kürsüden inmedik desem yerim var.
Evet. Hı hı.
Yani en büyük pay onlara düşüyor açıkçası. Tatil falan dinlemiyor hocalarımız her gün, hatta şu korona şeyinde bile sürekli öğrencilerimizle diyalog halindeler.
Hı.
İşi bırakmıyorlar, yani işi sıkı tutuyorlar. Onlara da buradan sevgilerimi sunuyorum.
Evet, çok güzel. Özellikle ikisi de iki hocamız da çok değerli olduğunu ben de derneğin yönetiminde de bulundum daha evvelki süreçlerde. Şimdi ne? Denetim kurulunda mı?
Şu an denetim kurulu başkanısın.
Şu an denetim kurulundayım.
<laughs>
Derneğin içerisinden de bir insan olarak iki hocamızın da varlığının ne kadar önemli olduğunu ben de katıldığım toplantılarda, antrenmanlarda, yarışmalarda gözlemledim. Öğrencileriyle de diyalogları son derece başarılı bir abi kardeşten de öte arkadaş gibi bir bağ kuruyorlar ki bu da başarıyı kaçınılmaz kılıyor.
Evet.
Birçok yarışmada başarılar elde edildi. Nerelerde?
Şöyle izah edeyim Kamil'cim. Senin de bildiğin gibi yani biz 2017 Eylül ayında kurduk bu kulübü. Silivri Okçuluk Gençlik ve Spor Kulübü olarak. 2017 yılında kurduktan sonra ilk yani devam eden bir süreç vardı. Kurmadan önce Erol hocamızın çalıştırdığı bir ekip vardı. O ekiple beraber burada ilk öğrencilerinden Erol hocamızın Eren Albayrak var.
Hı hı.
Büyük yaş kategorisinde. 2017 Aralık ayında İstanbul'da salon birinciliği elde etti.
2018 yılında Şubat ayında düzenlenen yine salon turnuvalarında bunlardan biri benim çocuğum olmak üzere Ata Efe Bıyıklı. Ondan sonra Defne Tuncel, sonrasında Yağmur, yani ismi şu an aklıma gelmeyen birkaç öğrencimiz var. Şubat ayında salon turnuvasında birincilik, takım halinde birincilik, takım halinde erkeklerde Dora Terzioğlu, Kuzey Yalım, Ata Efe Bıyıklı takım halinde birincilik. Ondan sonra 2018 senin de şahit olduğun, geldiğin Samsun turnuvamız var.
Evet. Hı hı.
Çok heyecanlı bir turnuvaydı. Açık hava turnuvamız. Orada yine birincilik, 9-10 yaş birinciliğimiz var. Dilşer çok başarılı sporcularımızdan biri Dilşer Göçmen. Yine takım halinde onların aynı zamanda Dilşer'in birincilikleri, ikincilikleri. Kızlarda çok iyiyiz. Kızlarda yine Defne Tuncel, Büşra Özkan, yani sayısız başarılarımız var diyebilirim. Bu sene işte yine Samsun'da erkeklerde 9-10 yaşta ikincilik, 11-12 yaşta da yine ikinciliğimiz var.
Çok güzel.
Bir önceki sene Bursa'da ikinciliğimiz var. Yani kurulduğumuz günden itibaren az önce de söylediğim gibi bütün yarışmalarda her zaman kürsüde yerimizi aldık. Bu birincilik oldu, ikincilik oldu, takım halinde oldu. Sayısız şeyleri imza attık ve Silivri'mizi her şekilde gururlandırmaya devam ettik. İnşallah bundan sonra da gururlandırmaya devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Silivri için son derece faydalı çalışmalardı bunlar. Alınan dereceler. Bazı yan sporcuların, özellikle Ata Efe Bıyıklı'nın aldığı dereceler bana bazen zarar olarak yazabiliyordu.
<laughs>
<laughs> Orada <laughs> elektro gitar bir kere almak durumunda kaldım galiba.
Bak <laughs> Ferdi soruyor zaten şu an, yeni yarışma olursa iddiaya girmek ister misin diye.
Evet, evet. Yok, artık iddiayı şuna oturttuk. Şampiyonluktan başka bir şey yok. İlk üç falan değil.
<laughs>
Şampiyonluk olursa tabii gireceğiz. İlk son var galiba.
Sen istersen o anını bir anlatsana bize.
Evet, yani işte Ata Efe Bıyıklı'yla bir
İlk yarışmaydı galiba değil mi? Atanın ilk yarışmasıydı o.
ilk yarışmasıydı.
İlk iddialı yarışmasıydı.
Yani heveslendirelim diye, biz de amcasıyız ya. Heveslendirelim diye, hadi dedim ilk üçe girersen hani ne istersen iste. Elektro gitar istiyorum dedi. Dedim tamam lan, ne olacak elektro gitar? Yani bir şey mi? Nasıl olsa giremeyecek ya. <laughs> Adam o yarışmada şampiyon oldu.
<laughs>
Tabii üzdü amcasını. <laughs> Gurur duyduk tabii. Son derece. İnşallah bundan sonraki süreçlerde de daha nice başarılarını kutlayacağız. Yunus Topal, Tamer abi selam, ben Yunus diyor.
Evet. Merhabalar Yunus'cum. Merhabalar.
Üçüncüyü selam söylüyor. Bana söylemiyor, sana söylüyor.
Selamlar. <laughs> Merhabalar Yunus'cum.
Evet.
Yunus'a da buradan selamlarımızı iletelim, bana söylememiş olsa da.
Evet.
Şimdi bundan sonraki süreçte de artık hayatın normale dönmesiyle yavaş yavaş sizin de antrenmanlarınız başlayacaktır.
Evet.
9-10 yaştan başlıyoruz bildiğim kadarıyla. Ama aslında hani gençler ya da orta yaşlıların da merak ettiği bir spor dalı okçuluk. Defalarca bu sorularla da karşılaştığını biliyorum. Yani büyüklere yönelik bir çalışma olacak mı, var mı gibi. Bundan sonraki süreçte nasıl şekillenecek bu programlar?
Ya aslında büyüklere tabii ki istiyoruz. Daha önce de yapmıştık biz. Silivri Kapalı Spor Salonu'nda büyüklere bir eğitim verdik. Fakat şu an bizim bir yer sıkıntımız var.
Evet.
Maalesef senin de bildiğin gibi şu an sadece biz Abdülezel Paşa Ortaokulu'nda eğitim veriyoruz. Hafta içi saat 5.30 ve 7.30 arası. O da o süreçte ancak bizim kendi performans ve geliştirdiğimiz sporculara yetiyor. Onun haricinde büyüklere yer sıkıntımız olmasa tabii ki vermeyi çok istiyoruz. Ama kapalı spor salonu bildiğin gibi bir tadilata girmişti. O süreçten sonra, o tadilattan sonra kendimize orada yer bulamadık.
Evet.
İşin açıkçası tadilat bitiminden sonra.
Hı hı.
Bakalım yer sıkıntımızı aşarsak tabii ki büyüklere de düşünüyoruz. Hatta birkaç gündür de bununla ilgili talepler de geliyor işin açıkçası.
Hı hı.
Özellikle bayan arkadaşlar bu ara çok yönelmek istiyorlar. Bir de şöyle bir şey var. Bizim başarılarımızdan sonra, yani reklamını da demek güzel yapıyoruz. Başarılar da insanlarda bu tür talepleri de arttırıyor işin gerçeği. Her yarışmadan sonra 15-20 tane sporcu kattığımızı da söyleyebilirim kulübe.
Çok güzel.
Bu da güzel, gerçekten bize gurur veriyor.
Hı.
İşin özü bu.
Evet. Aslında okçuluk kulübü.
Şunu ekleyebilir miyim? Çok özür dilerim. Yani kulübün gelişme şeyi açısından biz yazları eğitimlerimizi açık alanda veriyoruz senin de bildiğin gibi. Bu kapalı Silivri Stadı'nın oradaki kapalı spor salonunun yan tarafında açık bir alanımız var.
Hı
Orada veriyoruz eğitimlerimizi. Belediye de yazları biliyorsun sportif faaliyetler düzenliyor.
hı.
Farklı kategorilerde. Geçen sene 2019 yılında belediyenin düzenlemiş olduğu spor faaliyetlerinde okçuluk olarak bir rekor kırdık.
Evet.
Katılım talebi olarak. 520'nin üzerinde bir katılım talebine ulaştık. Bu gerçekten ne bir futbolda ne bir diğer branşlarda o dönemin spor müdürü Can Dağaşan Bey'in söylediği, verdiği verilere göre bir rekordu.
Hı hı.
520 talepten 320 belediyeden gelen sporcumuza eğitim verdik o dönem. Bu gerçekten Silivri adına gurur verici bir olaydı.
Çok güzel. Evet, kesinlikle. Ve bundan sonraki süreçte de aslında bu ilginin artacağına ben tüm kalbimle inanıyorum. Zira olması gereken de o. Çünkü okçuluk bir aynı zamanda bir atasporumuz.
Tabii ki.
Yüzyıllardır bizlerin, atalarımızın yaptığı bir spor.
Ve dolayısıyla daha artarak devam edecektir bundan sonraki süreçte. Mesut da yazmış, bölgemizdeki sivil toplum kuruluşları ve iş adamlarımızdan destek bekliyoruz diyor.
Evet.
Biz de buradan iletmiş olalım izleyenler varsa.
Yönetimimizdeki bir arkadaşımız Mesut Çiftçi.
Evet.
Kendisine selamlar.
Evet, biz de buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Ve şimdi bundan sonraki süreçte de artık antrenmanlar başlayınca mutlaka yarışmalar da, şampiyonalar da olacaktır. Var mı bununla ilgili bir takvim? İlk nereye gidilecek?
Şu an için herhangi bir açıklanan bir takvim yok. Normalde bu sene Ankara'daydı.
Hı.
Zafer Kupası, Ağustos ayında düzenlenen Zafer Kupası var. Ankara'daydı. Ama tabii ki bu süreç hepsini iptal etti. Şu an açıklanan herhangi bir takvim yok.
Evet.
Belki yıl sonuna doğru bir kaydırılan bir takvim olabilir. Yıl sonu hızlandırılmış böyle bir takvim dışı, işte genel organizasyon anlamında belki bir yarışma olabilir.
Hı.
Bakalım, bekliyoruz sabırsızlıkla. Biz de artık heyecanlanmaya başladık. Yani çocuklar da artık ok atmak istiyor.
Evet. Facebook'ta da bir sosyal medya hesabı var. Bu takvimleri de çalışma programlarını da ya da katılmak isteyenler nasıl katılacaklarını da oradan öğrenebiliyorlar. Nedir adresi Facebook sayfası?
Silivri Okçuluk Gençlik ve Spor Kulübü. Direkt adresimiz bu.
Hı hı.
Yani Google'da da sordukları zaman Silivri Okçuluk diye bizimle ilgili her türlü bilgiye ulaşabilirler. Oradan Facebook adresimiz falan hepsine ulaşabilirler.
Çok güzel. Evet. O zaman
Bugüne kadar elde ettiğimiz başarıları, videoları, her şeyi oradan takip edip izleyebilirler.
çok
Yaptığımız başarıları oradan görebilirler.
çok güzel. Peki şimdi artık bundan sonraki süreci biz de ilgiyle takip edeceğiz. Siyok'un başarılarını. Ama bir de şimdi korona sürecini yaşıyoruz. Her ne kadar yavaş yavaş sonlanıyor olsa da geride bıraktığımız 1-2 ay boyunca evlere kapandık ve zorlu bir süreç atlattık. Neler yaptın evde? Vakit nasıl geçiyor?
<laughs> Ya genelde ben ev ortamına alışık bir insanım. Yani evde kalmayı seviyorum. İş yerine pek sık gitmiyorum işin açıkçası. İşlerde malum genel piyasalar.
Hı hı.
İş olduğu sürece insanlardan uzak bir şekilde işimi halledip tekrar evime gelmeyi tercih ediyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Yani evet, verilen veriler düşüyor. Öyle gözüküyor. Ama insanların bu konuda bir gevşeme göstermelerini tavsiye etmiyorum daha doğrusu. Biz yani bu işin daha ileriye gidecekmiş gibi mesafemizi korumalıyız, maskemizi takmalıyız.
Kesinlikle.
Geçen bir çıktım öyle çarşıya, sanki o verilerden sonra her şey normale dönmüş gibi insanlar baktım iç içe böyle neredeyse kucaklaşacaklar. <laughs> O derece bir rahatlık var.
Evet.
Bence kurallara bir müddet daha uymamız lazım diye düşünüyorum.
Evet. Yetkililer de bu konuda zaten bu gevşemenin ikinci bir dalgaya sebep olması durumunda çok daha sert önlemlerle belki bugünkünden de şimdi sadece hafta sonu sokağa çıkma yasağı ilan ediliyor. Dünyanın birçok ülkesinde 15 gün artı 15 gün artı 15 gün dışarıya çıkamayan ülkeler var. Peru, Arjantin gibi. 45 gündür full sokağa çıkma yasağı uygulanan ülkeler var. Biz ülkemizde inşallah bu süreci uyumlu tamamlayarak, maskelerimizi takarak, sosyal mesafeye dikkat ederek tamamlayacağız diye umut ediyorum. Ben bize vakit ayırdığın için çok teşekkür ediyorum. Keyifli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ediyorum Kamil'cim.
Son mesajların neler olacak?
Son söylediğini anlayamadım, kusura bakma.
Son mesajların neler olacak diyorum.
Son mesajlarım okçulukla ilgili ben söylemek istiyorum. En azından insanlar gelip çocuklarını genelde Silivri'de baktığınız zaman, yani Silivri'de demeyeyim de genel anlamda sporu herkes futbol olarak düşünüyor.
Evet.
Bence çocuklarınızı farklı sporlara yönlendirin. Her çocuğun bir kabiliyeti ben olduğuna inanıyorum. Yani bu okçuluk olur, basket olur, voleybol olur, futbol olur. Ama muhakkak çocuklarınızı bir spora yönlendirin ki içindeki o kabiliyeti keşfedin diye düşünüyorum. Bu yüzden sporla kalın diyorum. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum katıldığın için. En kısa sürede tekrar görüşmek üzere diyorum ben de.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
İyi akşamlar. Kolay gelsin. Evet efendim, bu akşam da SİOK GSK Başkanı Sayın Tamer Bıyıklı ile keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Bir şey soracağım. Bu süreçte evden canlı yayınlarına devam edecek. Aklımıza gelen şeyleri konuklarımıza sormayı sürdüreceğiz. Bir sonraki Bir Şey Soracağım'da buluşuncaya kadar hoşça kalın.